Milli Görüş Kıbrıs Harekatı'nı gerçekleştiren cesarettir. Milli Görüş tarihte ilk defa Amerika'nın İncirlik üssünü kapatan cesarettir. Milli Görüş Cumhuriyet tarihinde en büyük maaş zamlarını işçiye, memura, emekliye veren berekettir. Milli Görüş 40 sene önceden bugün Orta Doğu'da yaşananları gören ferasettir. Milli Görüş Siyonizmin planlarını herkesten önce fark eden ferasettir. Milli Görüş 1976-77'de Cumhuriyet tarihinin en büyük sanayileşme hamlesini gerçekleştiren vizyondur. Milli Görüş bundan tam 50 sene evvel Aselsan'ı kurarak savunma sanayimizin bu noktaya gelmesine vesile olan görüştür, vizyondur. Milli Görüş tam 100 sene aradan sonra biraz evvel görselde de gördüğümüz gibi Filistin'in El Halil kentine Mehmetçiği gönderen siyasettir. Mehmetçiği gönderen siyaset. Milli Görüş Eyüp el Ensari Hazretlerinden ilham alan siyasettir. Milli Görüş dört tane partisi kapatıldığı halde yolundan alıkonulamayan harekettir. Milli Görüş önce ahlak ve maneviyat sancağıyla siyasette yeni bir çığır açan hidayettir. Milli Görüş mazlumların, ezilenlerin derdiyle samimi olarak dertlendiren merhamettir. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Yeniden Refah Partimiz bugün işte böyle bir yıldız olan milli görüş sayesinde parlıyor. Milli görüşün bereketiyle Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi oluyor. Üçüncü büyük siyasi partisi oluyor. Milli Görüş yıldızı sayesinde yaşanabilir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi ve yeni bir dünyayı kurma potansiyeline sahip oluyor. İkinci 40 yılda yeniden şahlanacağız. Merhum liderimiz Erbakan hocamızın dediği gibi Cenab-ı Allah bizi şahlandıracak, yeniden iktidar olacağız. İş başına geleceğiz ve bu aziz milletin maddi ve manevi sıkıntılarından yine milli görüşle, yine refahla kurtaracağız inşallah.